Günaydın. Günaydın dostlar, günaydın. Sabahları buluşmaya var mısınız birlikte? <laughs> Her sabah işin için, hayatın için kolaylık, neşe ve ihtişamı beraber yaratalım mı, çekelim mi? Günaydın, günaydın. Hatta ben başlayayım. <laughs> Günaydın, günaydın. Hoş geldiniz. Artık sabahlara buluşuyoruz. Bakalım bu ne yaratır? Birlikte neler mümkün? Günaydın dostlar. Evet, size Business Done Different kitabından hediye olarak bu yaratım ortaya çıktı. Bakalım kimlere katkı, kimlere hediye, bilince ve gezegene nasıl bir hediye? İş hayatında kolaylık, neşe ve ihtişam. Şöyle parça parça alacağım çünkü bunu 15 dakika yapmayı seçtim. <laughs> Ya eğer kolaylığı bir haftalığına gerçekten kucaklasaydınız, bu hafta kolaylık, neşe ve ihtişama sahip olacağım. Var mısınız? Ya eğer gerçek kolaylığı bir haftalığına gerçekten kucaklasaydınız, bu hafta kolaylık, neşe ve ihtişama sahip olacağım. Okey mi? Var mısınız? <laughs> Tamam mı? Hadi bakalım işaretler gelsin. Ya kalpler ya da okeyler gelsin. Seçenler birlikte neler mümkün? Kolaylık, neşe ve ihtişamı algılamanıza, bilmenize, olmanıza, alıp kabul etmenize izin vermeyen hangi engelleri yolunuza koyuyorsunuz? Bir de şunu okuyayım, sonra geçelim. Tüm sonsuzluk boyunca, gerçekten sahiden, tüm sonsuzluk boyunca siz ve işiniz, size işinizle ve işiniz olarak gerçek kolaylığı algılama, bilme, olma, alıp kabul etme izni verecek olan hangi enerji, alan, bilinç, sihir, mucizeler, gizemler ve olasılıklar olabilirsiniz? Bununla ilgili her şeyi godzilyon kez yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Evet. Şimdi söyleyeceğim Access Consciousness temizleme cümlesi. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine, shorts, boys, POVADS and beyonds. Access Consciousness temizleme cümlesi yazıyorsunuz Google'a. Muhteşem sayfayla karşılaşıyorsunuz. Hadi bakalım.
Kolaylık, soru sormak, rica etmek, alıp kabul etmek, kendinize olma izni vermek, 10 saniyelik artışlarla işlev göstermek, her anın tadını çıkarmak ve gerçekten yaşamaktır. Sadece bir hayata sahip olmak değildir. Hadi oynamak için araç. İşte benimle oynamaya var mısınız? Her sabah beraberiz. Sabahları 10 kere, akşamları 10 kere söylüyoruz. Sabah benimlesiniz, akşam <laughs> kontrol edeceğim ertesi sabah. Akşam kimler yaptı diye ona göre. <laughs> Hayatın tümü bana ve işime. Bu oyunumuzda mantramızın içine işime ekliyoruz. Bu bir oyun yalnız. Bu oynamak için araçlar Simone Milasas'ın verdiği Business Done Different sınıfının içinden size hediye ediyorum. Bana, hayatın tümü, bana ve işime, tırnak. <laughs> Odağımızı oraya veriyoruz, tamam mı? Kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my business with its joy and glory. All of life comes to me and my business with its joy and glory. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me with is comes to me and my business with its joy and glory. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana ve işime kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. All of life comes to me and my business with its joy and glory. All of life comes to me and my business with its joy and glory. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bu kadar, 10 kere. Hadi bakalım. Bugün işinizde ve hayatın tümünde kolaylığı, neşeyi ve ihtişamı kucaklamaya izin verin. Okey? Bunu sadece bir hafta yapalım bakalım. Bu ne yaratır? <laughs> Eğer seçiyorsanız dostlar, saat 15 dakikaya sınırlıyorum bunu. Ben de bunu seçtim bu hafta. <laughs> Seçiyorsanız bu akşam 7 akşam para enerjisi çekeceğiz. Enerji çekişleri yapıyorum. Bu akşam başlıyor. 7 akşam olacak. Eğlenceli ve hafifse bize katılabilirsin. Bir de bugün başka bir şey daha başlıyor. Biz 6 aylık Manikam çalışmasına başladık. Ben bir ayı tamamladık ve bugün ikinci aya başlıyoruz. Bize katılabilirsin. Bugün yeni prosesle başlıyorum. 30 çarpı 30 yapıyorum her gün. Olasılıklar Senfonisi'nin SOP açıyorum. Gruba katılan arkadaşlarım için ve seçen gezegendeki herkes için. Ve Manikam enerjilerini davet ediyoruz. Manikam. Sen de bize katılmak istersen hemen benim güzel asistanlarımı ara ya da beni ara. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet dostlar, hadi bakalım.
Yeni gün ve işiniz ve hayatınızın tümü. İzin verin. Kolaylık, neşe ve ihtişam sizi sarsın, sarmalasın. Sadece izin verin, alıp kabul edin ve seçin. Muhteşem bir gün sizi bekliyor dostlar.